Beyler, beş dakika mola. Bir şeyler yiyeceğiz. Nefes alacağız, ondan sonra devam. Fazla oyalanmak yok, hadi.
Muhammed. Buyur çavuşum. Şu kayanın arkasında vaziyet al.
Anlaşıldı çavuşum.
Ali sen geldiğimiz yöne. Sinan sen de bu tarafta dur. Hadi vaziyet alın.
Sağ olasın. Çok özlemişim sizi be.
Vallahi biz de komutanım ya. Yani siz siz Çeliktepe böyle Neşet Babasız Kırşehir gibi bir şey yani. <laughs>
Ama ben dedim komutanım. Çeşitli sohbetler sırasında hep dile getirdim. Osman Kanat gelecek dedim. Demedim mi? Dedim. O dedim televizyon karşısında ayak ayak üzerine uzatarak öyle çekirdek çitleyerek ölecek adam değil. Osman Kanat nefesini, son nefesini dağlarda, kanının son damlasını dağlarda verecek adam dedim.
Vay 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 vay. Sağ ol Mahmut be. Çok iç açıcı konuştun.
Oh.
Ya Mahmut gerçekten sen ne kadar patavatsız bir adamsın ya. Ya sen ne kadar patavatsızsın ya.
Ne kadar patavatsızım.
Çok patavatsız.
Allah Allah.
Ee, şey komutanım. Valideniz nasıl babanız?
İyiler Hasan, iyiler, sağ ol.
Vallahi komutanım, yani izin verirseniz anacığım bayağı meletti bizi vallahi.
Sait bir de sen beni sor işte.
Ama bir istisna var tabii, biri hariç.
İstisna mı?
Kamil. Kamil sizin validenin Çeliktepe'deki ajanı komutanım.
Kamil? Ajan mı?
Evet komutanım, Çeliktepe'nin ne var ne yok bütün sırlarını ortaya döktü. Yok yemekler kötü, yok çamaşırlar katır kutur. Tabii bu anlattıkça teyze de bizi kalayladı. Biz de böyle boynu bükük garipler gibi.
Ya komutanım, anneniz bana bir şeyler sordu. Fikrimi almak istedi. Şimdi yalan mı söyleseydim yani?
Tabii bu karakteri bütün kuruma mal etmemek lazım. Her kurumun içinde çürük domatesler çıkıyor.
Yok yok, çürük domates değil. Çürük armut o, armut.
Şey komutanım. Biz nereye gidiyoruz?
Çeliktepe'ye büyük bir grup saldırdı. Farklı kollardan gelip Çeliktepe'de birleştiler. Şimdi biz o kollardan birini kopartmaya gidiyoruz.
İşte şöyle be, oh be, oh be.
Hadi beyler, bu kadar mola yeter. Devam.